Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Aquapark io oynuyoruz. Kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Like atın ve yorumlara oynamamı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Videolar uzun mu olsun, kısa mı olsun veya hangi videoyu bir daha çekeyim, onları yazın. Ya da hangi videoyu çekmeyin bir daha. Onları falan hepsini yoruma yazın. Ben oradan bakar, ona göre videolar falan atmaya çalışırım. Evet, gene her zamanki gibi 2 yıl bekleyeceğiz. Her videoda bekliyoruz illaki, her şeyde, her yerde. Evet. Aquapark io beni oyundan attı. Neden Aquapark io? Benim ne suçum var? Ne yaptım ben sana? He? Ne yaptım? Heh, geldi. Ne yaptım deyince geliyor. Beytullah Tetik yazacağız. Beytullah Tetik olmuyor. Beytullah yazalım o zaman. Lan gel buraya. Kırmızı şortlu. Heh. Ana tüh. Buradan mı yapıştıracaksın şunu? Şu bir numaranın olduğu yere gelek. Bu arada önceden oynamıştım. Yeni yükledim. Önceden oynamıştım derken bir sene önce oynamıştım. Bir sene önce çok popüler değildi. Bunlar beni rahat bırakmıyor. Geç direkt şuraya. Ne güzel vura vura gidecektim. Geliyor, takılıyor, şey yapıyor. 3 adam öldürmüşüm. Kill rekoru 6 numarada. Şimdi kill rekoru da bende olacak. Birinci de bende olacağım. Bakın şimdiki. Olacakları bilseydim bu adamı aşağı atmazdım. Şu 14 numaraya bir vursam. Üf be. Tüh, vuramadım onu. Her neyse. Buna da vuramadım. Dur. Geliyorum şimdilik. Hı, ne oldu? Tamam, şu an 4 adam öldürdük. 5.yim. Hayır, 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 hayır. Ama ben öldüm ya.
Molarka. Molarka. Ben ikinci miyim lan? Hadi bakayım. Kill rekoru bende değil kesin. Kill rekoru benim arkamdakindeymiş. Bu sefer hem kill rekoru yapacağım hem de şu su çıkmasını hiç sevmiyorum ben. Kutuları da sevmiyorum ama kutular gene güzel. Lan gel buraya 4 numara. 14 numara. Tamam, 2 kilim var. Tamam, 3 kilim var. Şuraya oturursak. Şuraya geldim mi? Tamam. Çok güzel. Geçsinler beni bazıları. Tamam. 4. Tamam, 4 kilim var. Herhalde benden rekoru olmaz. Evet, ikisi de bende. Birincilik de bende. Kill rekoru da bende. Bu sefer 5 kill yapacağım. Birinci olmasam da olur. Birinci olmaya çalışıyorum her seferinde. Şuraya çarpayım. Şunu beni geçsin. Ona da vurayım. Şöyle yavaşlayayım diyecektim. Daha da hızlandırıyor. Daha da hızlandırsın. Ön tarafa gideyim. Hayır mı? Daha da hızlandırdı. Tamam, gene iyi. İyi diyorum. Adam öldüreceğim dedim. Hiç öldüremedim. Öldüremediğime göre win almaya oynayacağım. Ana yetişmedi lan. Evet. Suya düştüm ama niye ölüyorum ki? Haklı mıyım? Haksız mıyım? Geber lan pis düşman. Oh be, ucunda tutundum. Şöyle fırlayayım şuraya. Buradan da uçuyum şuraya. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Oh yeah. Mük. Hiç mük değil. Çok mük. Mük üstü mük. Professional. Professional. Professional 5 kill. Dedim size. Birincilik de geldi. Bakalım birkaç milyon milyar dolarla neler alınıyor. Olacakları bilseydim. Oo, 300 liraya ne aldım acaba? Ona 300 liraya onu verdi. Başka neyiniz var 300 liraya acaba? Başka neyiniz var 300 liraya? En iyisi bu. En sonda bu çıktı. Yani birinci bu, ikinci şurada saklı, üçüncü bu, dördüncü saklı, beşinci bu, altıncı bu, yedinci bu, sekizinci saklı. Yedinci bu olduğuna göre bundan oynayacak. Şu an odaklandım. Yine 5 kill, yine win. Üf be, ne güzel. Don't kill me. Bu sefer kill rekorunu almayacağım. Win rekorunu yapacağım. Win alınca da para veriyor. Hayır mı? Bizim amacımız burada kill rekoru değil. Win almak. Olacakları bilseydim ben Aquapark oynamazdım.
Ama nasıl lan, ben üçüncü olarak girmedim mi? Ya da dördüncü, altıncı nasıl oldum? Arkadaşlar oyun bozuk. Görüşürüz. Görüşmek üzere.